Arkadaşlar, resimlerden izleyip anlamaya çalışırken dinleyerek de e, verdiğim farklı örnekleri anlamaya çalışalım. Can nerelerde kullanılır? Yetenekte kullanırız. Mesela he can swim. O yüzebilir. Mesela he can't play. O oynayamaz. Veyahut da e, mümkün olan ifadelerde bugün mümkün. Yani mesela doktor sizi bugün üçte görebilir. Bu mümkün. The doctor can see you at three. Mesela e, şöyle diyelim. E, şu bu akşam İstanbul'a gelebilir. Veya ne bileyim, Ayşe bu akşam İstanbul'a gelebilir. Ayşe can come to Istanbul this evening. Peki could nedir? Could geç, e, can'in geçmiş halidir. Mesela ben geçmişte dört yaşındayken yüzebiliyordum. Mesela I could swim when I was four years old. E, could ve be able to geçmiş zamandaki, geçmiş zaman için kullanılabilir. Yani can'i kullanmıyoruz geçmiş zaman için. Fakat could ifadesini ve be able to ifadesini kullanabiliyoruz. Mesela I could ride. E, altı yaşındayken bisiklet sürebiliyordum. I could ride a bicycle when I was six. Aynı şekilde buraya be able to'yu da getirebiliyoruz. Evet, geçmişte eğer bir kereye mahsus bir faaliyette bulunduysak eylemde bu defa could değil be able to ve manage to'yu kullanıyoruz. Çünkü bir kere yapmışız onu. Mesela veya bir kere yapılmış başka bir isim bunu bir kere, bir defaya mahsus olarak yapmış. Mesela örnek verelim. E, masa çok ağırdı fakat kadın bunu kaldırabildi. Bir kereye mahsus, yani her zaman masayı kaldıracak hali yok ya. The table was very heavy but the woman was able to lift it. Mesela bir kereye mahsus olarak kaldırabildi manasında kullanabiliyoruz. Mesela duyu organlarımızla yaptığımız fiillerde de could, be able to, manage to'yu kullanabiliyoruz. Yani hepsini kullanabiliyoruz. Ee, mesela bir örnek verelim. Could your grand, grandmother hear? Was your grandmother able to hear? Yani e, büyük annen duyabildi mi manasında. Mesela yan taraftan bir takım sesler geldi. Büyük annem bunları duyabildi mi? Evet arkadaşlar, resimler kesildi ama e, dinlemeye devam edelim. Geçmiş zamanda e, şu ifadeleri kullanıyoruz yetenek manasında: couldn't, weren't be able to, weren't able to veya wasn't able to ifadesini kullanıyoruz. Mesela my brother couldn't swim when he was ten. Yani yüzemiyordu. My brother wasn't able to swim when he was ten diyoruz. Yani her ikisini de e, aynı manada kullanabiliyoruz. Peki gelecek zamanda neyi kullanıyoruz? Gelecek zaman cümlelerinde be able to'yu kullanabiliyoruz. Mesela the teacher will be able to rest after school. Yani öğretmen okuldan sonra dinlenebilecek. Veyahut da I won't be able to read anymore. Artık okumaya, okuyamayacağım. Yani o kadar çok yoruldum ki artık oku, okuyamayacağım, mümkün değil. Anahtarı bulabilecekler mi? Will Will be able to find the key. They, mesela they will be able to find the key gibi e, olumlu, olumsuz ifadelerde neyi kullanıyoruz? Be able to'yu gelecek yet- gelecek için bunu kullanıyoruz. O zaman şöyle özetleyecek olursak can, yetenek, rica, izin, öneri ve olasılıklarda. Could, geçmişteki yetenek, kibarlık, kibar rica, kibar izin, see, hear, smell, taste, feel, remember, understand gibi e, fiillerde daha